Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyadan biraz uzaklaşmak, dinlenmek veya dijital detoks yapmak istiyorsunuz. Ama hesabınızı kalıcı olarak silmek de istemiyorsunuz, değil mi? O zaman doğru yerdesiniz. Bugün size Instagram hesabınızı geçici olarak dondurmanın en güncel ve adım adım yolunu göstereceğim. Üstelik bu işlemi artık hesaplar merkezi üzerinden yapıyoruz. Öncelikle bilmeniz gereken en önemli şey, hesap dondurma işlemi geçici bir işlemdir. Hesabınızı dondurduğunuzda profiliniz, fotoğraflarınız, yorumlarınız ve beğenileriniz siz tekrar giriş yapana kadar kimse tarafından görünmez hale gelir. Sanki o hesap hiç yokmuş gibi olur. Ve harika haber, ne zaman geri döneceğinize dair bir zaman sınırı yok. İster bir gün, ister bir yıl sonra olsun, hesabınıza tekrar giriş yaptığınız anda profiliniz anında aktifleşir. Hadi şimdi telefonlarımızdan bu adımları uygulamaya başlayalım. Öncelikle Instagram uygulamasını açıyoruz. Sağ alttaki profil simgesine dokunun ve sağ üstteki üç çizgi menü simgesine gidin. Açılan menünün en üstünde yer alan Hesaplar Merkezi bölümüne tıklayın. Meta'nın yeni arayüzü burası. Hesap ayarları başlığı altında kişisel detaylar seçeneğine dokunun. Şimdi hesap sahipliği ve kontrolü kısmını göreceksiniz. Buraya tıklayın. Karşınıza çıkan dondurma veya silme seçeneğine dokunun. İşlem yapmak istediğiniz Instagram hesabını seçin. Birden fazla hesabınız varsa doğru hesabı seçtiğinizden emin olun. Ekranda hesabı dondur seçeneği zaten işaretli olmalı. İşaretli değilse bunu seçin. Hesap dondur, tik attık. Devam butonuna basın. Güvenlik nedeniyle devam edebilmek için şifremizi giriyoruz. Ardından tekrar devam dedik. Instagram sizden dondurma nedenini seçmenizi isteyecek. Herhangi bir seçeneği işaretleyebilirsiniz. Seçiminizi yapın ve devam edin. Ara vermek istiyorumu seçtim. Devam dedik. Son olarak işlemi onaylamak için şifrenizi girin. Dondurmadan önce bilgiler. Hesabını şu sürenin sonunda otomatik olarak yeniden etkinleştir. yedi gün, altı gün ya da otomatik olarak yeniden etkinleştirilmesin seçeneği. Size uygun olan seçeneği seçin. Biz kendimiz girdiğimizde açacağız. Son olarak hesabı dondur, devam diyoruz. Geçici hesap dondurma işlemini onayla. Tebrikler, hesabınız geçici olarak donduruldu. Hesaptan attı. Şimdi gönül rahatlığıyla mola verebilirsiniz. Kapatmadan önce ve sonra bilmeniz gereken birkaç kritik nokta var. Hesabınızı dondurup hemen ardından aktif ederseniz bir sonraki dondurma işlemi için yedi gün beklemeniz gerekebilir. Yani acele etmeyin. İşte bu kadar. Instagram'dan mola vermenin en güvenli ve kolay yolunu öğrendiniz. Eğer bu video size yardımcı olduysa bir beğeni bırakmayı ve kanalımdaki diğer teknoloji ipuçları ve sosyal medya rehberleri için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dijital detoksunuz şimdiden keyifli olsun. Hoşça kalın.